Peki, e, bu doğrultuda neleri yasakladınız, neleri serbest kıldınız bu kendi beslenme düzeninizde?
Tabii kıyamet koptu.
<laughs>
Ee, şey bir kere yumurta yiyin dedik. Yumurta yemeden hayat.
O günler için, hocam özür dilerim lafınızı böldüm ama on iki yıl öncesi için bu kadar konuşulan ve, e, tartışılan bir konuydu, o kadar tartışılan bir konuydu ki gerçekten çok net hatırlıyorum. Bayağı kıyamet koptu.
Kıyamet koptu. Hücumlar geldi. Ee, hem de yani e, davalar açıldı. Bir sürü davalar açıldı.
O zaman başladı davalarınız.
Ay, tabii tabii hemen e, halk sağlığına zarar veriyor diye. Tabii arkasında ilaç firmaları var. Ve arkasında tıp dernekleri var. Tıp derneklerini ilaç firmaları besliyor çünkü bu bilinen bir şey. Ama e, yumurta sarısıyla yenecek diyedim diye kıyamet koptu.
Hı hı.
Şey olarak yani en yakın arkadaşlarım bile saçını başını yoldu. Çünkü yumurta o kadar e, süper bir besindir ki, süperdir. Yumurta süper besindir. Sarısıyla birlikte yenecek.
Hangi yumurta?
Evet ama hangi yumurta diye çok güzel sordunuz. E, gezen tavuk yumurtası, e, doğal beslenmiş, e, börtü böcek yemiş, solucan yemiş hayvanların yumurtası.
Hı hı.
E, hakikaten çok önemli. Yum, tabii yumurta yiyin dedim diye kıyametler koptuk. Kırmızı et yemeden olmaz dedim diye kıyamet koptu. Kırmızı et dedi. Şimdi kırmızı et efendim kolesterolü yükseltir. Yağsız olacak. Kırmızı et kanser yapar. Türkiye'deki e, şehir efsanesi bunlar. Bunlar ama hekimler tarafından yayınlandı, e, yayıldı, algılandırdı halk. O benim tersime gitmişti. Çünkü hangi kırmızı et? Ben Amerika'da on iki sene kalmışım. Amerika'da kuzu yok. Amerika'da keçi yok. Ve Amerika'da dana yok. Amerika'da Amerikan öküzü yerler. Bufalo yerler.
Buffalo.
Ve de o bufalonun kesilmesi. Elektrik şokla. Bizde kan akıtılır. Hazırlanması.
Nasıl bir fark oluyor hocam bunun?
Çok büyük fark. Ondan sonra pişirilmesi. Onlar koskoca e, mecburlar şeyler tüzüklerine göre, yönetmeliklerine göre bir porsiyon bir, bir porsiyon şeyde bir, bir porsiyon geldiği zaman yarım kiloya yakın bir porsiyon steak alırsınız.
Çok büyük porsiyonları.
dört yüz elli gram, beş yüz grama yakın, dört yüz elli gram olacak.
İnanılmaz. Evet.
Lokantaların gerekçesi bu, ya şey tüzüğü bu. Ve de onların üstü hep kimyasallarla falan, işte soslar, kimyasallar, bilmem nelerle.
Soslar.
Tabii ki o kanserojen. Bir de işlenmiş etler kanserojen. Sosisler, salamlar ve de kimyasal katılmış, monosodyum glutamatlar katılmış sucuklar. Yani et sucukluğundan bahsetmiyoruz. İşte kırmızı et kanserojendir, kırmızı et kolesterolü bozar diye laflar tamamen algı şeysi, bir şemsiye, kırmızı et değil. Biz Türkiye'de hangi kırmızı eti tüketiyoruz? Bir de şunu söyle, söyle açıklamak istiyorum. Türkiye'de dahi Trakya'da yetişen e, kuzuyla efendim Kars'ta yetişen kuzu veya Gaziantep'te yetişen koyunun e, değerleri değişiktir doğal olarak. Hepsi aynı değil. Hangi kırmızı et? Tamamen bir büyük bir yalan oldu. Yani yirminci yüzyılın en büyük yalanı. Ama kırmızı et de yağ ile beraber yenecek. Yağsız olmaz. Yani burada şunu da açıklamak istiyorum. Karatay beslenme usulüne yalnız proteinle beslenme diye çok hücum geldi. Çünkü okumayanlar, bilmeyenler, ondan sonra özellikle hücum etmek isteyenler bunu ileri sürdü.
Evet, protein diyeti olarak anıldı.
Ha, proteinle alakası yok. Protein yağla beraber vücuda girecek. Her zaman söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Doğal yağ çok önemlidir. Yağsız hiçbir hayvan hayatta kalamaz. Yağsız hiçbir insanın beyni gelişmez. Beyni çalışmaz. Yağın içinde bulunan A vitamini, D vitamini, E vitamini, K vitaminleri çok önemlidir. Onu söylüyorum. Etler, işte efendim ben o zaman geldiğim zaman gidiyorlar yağsız kıyma, yağsız bilmem ne. Yok böyle bir şey. İşte bunlar hepsi yapay e, öneriler ve insanların e, beyni çalışmasın diye. Bunun ben bir program olduğunu düşünüyorum. Yani insanları koyun yapıp uzaktan yönetmek için. Ve de öyle oldu maalesef.
Hayat, hayatında en az bir kere diyet yapmış biri e, zaten anlayacaktır. Yani diyet yaptığında beyninin çalışmadığını, öyle değil mi hocam? Yani yeterli beslenmediğimiz zaman hakikaten bir şeylere odaklanmakta zorlanıyoruz.
E, e, tabii ki, tabii ki. Tabii. Tabii yalnız, yalnız güne bir bütün olarak konuşmamız lazım Elif Hanımcığım. Yani yalnız protein yağ değil, su da çok önemli. Mineraller de çok önemli, vitaminler de dengeli olarak o vücuda girecek. Bütün hücrelerin hepsine ihtiyacı var.